<clears throat> Mehmet Bey merhaba. Makine harika oldu. Şu an çalışıyor. Sesini duymuyorsunuz. Büyük ihtimalle. Ben bile duymuyorum. Harika oldu. Güle güle kullanın. yedi barda duruyor. Görüyorsunuz, dolduruyor. Biz kargoya gönderirken şu boruyu sökeceğiz. Şu bakır boru zarar görmesin. Bu boruyu sökeceğiz. Bir de şunu tam buradan sökeceğiz. Buradan şu aparatı. Bunu size geldiğinde takın. Bunu da takın bu şekilde. Şöyle basit bir şey. Buradan ve buradan takacaksınız. Teflon ihtiyacı yok buraların. Buraya teflonsuz. Karşısında ünyon var. Oraya sıkacaksınız. Buna teflon saracaksınız. Hayırlı olsun tekrar. Bugün sanırım kargo yetişmeyecek. Bugün cuma, erken kapatıyorlar. Pazartesi gün kargoya veririz. Makine size geldiğinde de dediğim gibi bununla bunu takacaksınız. Tekrar hayırlı olsun. Güle güle kullanın.